Kolay gelsin yeğenim.
Sağ olasın.
Yok mu çek yatmazlar gördün mü?
Yok be ya. O şansa bir kere çıkarsa çıkıyor. Aa, burada başka bir şeyler atmışlar. Ben market tur ay şeye gideyim. Bu abiye satmıştım bir kere. Bulmuştum ya şey. Siz söyleyin. Bir kere iki tane baza, bir tane de yatak bulduğumda eve taşıyacaktım, sürükleyecektim ya. Bu abi geldi yanıma. Abi benim ganimetlere ortak oldu. <laughs> Bir baza bir çekyatımı aldı. Diyor ki yok mu yatak baza? Hadi kız senden de mi? Yok be ya. Kafamda kentsel dönüşümler. İçimde bir yerde bir gülüşünden. Sana deliyim ama istedim her. Allah'ım. Hadi gidelim, manav turu var mı bir bakalım kız. Demir arıyor. Ay. Demir arıyor. Pis karılar. Yıkanan burada. Bu ne? Bir şey değil. Hadi gidelim. Durduğuma değmedi. Ay. Burası neresi? Anladığınız gibi manav köşesi mi? Bilmiyorum. Oo, açılmamış ayranlar. Tarih ne? Özgüllü. Birinci ayın yirmi beşi. Belki alan olur. Yayla çorbası yaparsınız kızım, alın. Evet. Biz yayla çorbası yapıyoruz. Bir adet portakal. Bir adet daha portakal. Alın bakayım. Bir adet patates ölmüş, boş ver. Özgürlüğünün ayranı. <laughs> Ayran, ay yayla yemek, yayla çorbası yapımında kullanabileceğiniz dört adet ayran benden. Sen? Bu bugün gözüme girecek bu. Ben kapatıyorum, bunlar burayı açıyor. Anladığınız gibi tek ışı, ah kutu kola var. Kutu kolaları alalım. Pek ışıltılı bir gel bana. Bir seviyorum, bir sevmiyorum. Her gün üzülüp ağlıyorum. Başka bir şey yok mu yani şimdi gerçekten? Gene bir biber. <coughs> Bir pırasa sapı. Olsun. Hiç yoktan iyidir. Sana gelelim. Bir, bir, aa, burayı yırtmışlar benden önce. E, yırttınız da niye almadınız? Şurada kutu kola gözüküyor. Pis diye mi? Bak kutu kola alınmaz mı? <laughs> Lan basketbolcu olacak karıymışım, çöp olmuşum. <laughs> Ay çöpçü olmuşum. Çöp oldum aslında, doğru ya. Hayat bu. Ah felek, zalim felek. Kime ceket, kime yelek. Herkese urba giydirdin. Bana da yedirdin kelek. Ay buraya bakmışım. Buradan manav reyonu çıkar mı? Bence çıkmaz. Ama, ama kedilere yemek çıkar. Bu ne? Gel. İsteyen yiyebilir. Yemek yemektir. Hiç olmamasından iyidir. Sen hiç... Aa bak hep o atılan yemekler. Paketleri açılmadan atılanlar vardı ya. Sen yoğurt musun? Yok buradan daha bir şey çıkmaz ya. Pis buradan sonrası. Ayranları alın kızlar. Hadi ben eve gidiyorum. Gidiyorum. Gidiyorum lan, konuşamıyorum. Son bir kez daha. Ay yemiş bunu. Bak tam gider ayak çıkıyorsun ha. Aha bu da ekmek dolusu. Biber. E ben tam senden... Aa, kırmızı pancar. Tam vazgeçiyorum sen geliyorsun diyor. Kabağın yarısı sağlam. Babacığım öyle demeyin. Gerçekten bak aha. Ne insanlar var. Bu çağda ay hepsini aşağıya atmış bizim manav. Ay kasap. Ah manav ya. Ayranları niye atmışlar ki anlamadım. Satamadınız mı acaba? Aa, kı- kıvırcık. Kıvırcık iyi ha bu arada. Var bizde ama herhalde. O- olmasaydı alırdım. Gördüm sanki bir yerde. Bu tarafa atınca bulamayacak mıyım sandın?
Ben ne kadınlar görüyorum var ya, acır, acırsınız yani. Şey püf, neyse. Pazarın içinde sebzelerin yarısını kesiyor elindeki bıçakla. Diyor ki karışık diyor yapıyorum, türlü gibi diyor. Et bulyonla diyor. Ne güzel etli yemek gibi oluyor diyor. <laughs> Dedim ki iyi yapıyorsun, aferin. Daha nelere şükredeceksiniz bakalım. Ben nelere layık olmadım. Patatesler de alınmaz. Şunları da atayım, tamam. Kıvırcık mıvırcık her şey var babacığım. İstediğinizi alabilirsiniz. Lahana yaprağı da koymaya gerek yok. Biber dandik. Arada iyilerinden de at abi. İnsanların. Bak bunun her yeri sıkılır. Şu hariç. Gördün mü? Ne güzel reyon yaptım. Vallahi evde kıvırcık olmadığını bilsem alacağım da. Vardı ya, gördüm. Nasıl oldu, neler oldu bilmem. Bu koca torba ne? Bizim işimize yaramaz. Kız bunda ne var yerinden kalkmıyor? Ne olacak? Bu ne? <clears throat> Yok, burada benim işime yarayacak hiçbir şey yok. Sen? Yok be ya, sen ondan betersin. Bu niye süngerli? Ha, kargo yollarken iyi olur kırılmamak için ama kargoda satamıyorum ki bir şey. <laughs> Duruyor hepsi. Güzel güzel burası. Ne oluyor ya? Ne maç izlemeyi biliyorsunuz, ne heyecanlanmayı, ne sevinmeyi. Lan bu ülke niye böyle? Abartarak yaşıyoruz. İnşaatı toplamışlar bayağı, bitirmişler. Bakacağım. Daha ne var ne yok. Hadi Allah'ım buradan da küçük büyük bir demir çıksın. Küçük küçük derken bu kadar taşlı dememiştim ya. Serbest bağımsız istiyorum. Aha buldum. Buldum Allah'ım galiba. Buldum vallahi. Teşekkür ederim Allah'ım. Birkaç tane daha olabilir mi? Kuruttun inşaatı be. Hop. Hop sen bağımsız mısın? Aha bağımsız. Bakayım. Küçükleri takılmazlar herhalde. Pip pip. Sen? Pip pip. Ne haber? Sana da ben de küçük demir topluyorum bak. Sağ ol, Allah razı olsun. Sana da kolay gelsin.
Gel bakayım sen önce şuraya bir gir. Allah'ım. Bunlar da bizim çöpçüler. Her zaman destek olurlar sağ olsun. Aha, ay en güzeli boru buldum. Bak boru. Kız boru bir kilo boru. En az aşağı bir kilo. Bu abimler büyük oynuyor okeyi. Bu demir değil. Şimdi bunlar altını üstüne getirdi ya olayın. Küçükler bir tarafa. Ay. Ay. Vallahi bir demir daha. Bizim çöpçüler de orayı bitirdi. Ben de burayı bitireceğim. Ya dinledikleri müzikler bile tuhaf tuhaf. Var mı demir? Benim poşetleri alma. <laughs> Bunlar benim. Benim benim. Alma alma. Kaç saattir topluyorum onları ben. İflahım kesildi benim artık. <clears throat> Yürümeye halim de kalmadı. İnşaatın şurada bayılsam hani o biçim derler. Derler derler. Dur dur. Sen de serbest misin? Aha vallahi serbest. Bakayım poşetlerimi çalan var mı? Yok. Zaten bizim çöpçüler orada. Çaldırmazlar. Aha bu da mı boru? Vallahi bu da boru. Yarın burayı komple bitirirler, temizlerler zaten. Kalmaz burada bir şey. Yok burayı almayayım. Bunlar onlarınkiler. Dokunmayın. Dokunmayın Şaban'ıma. Bu. Şu küçük olanları alıyorum. Heh. Aha çocuk oturağı da var. Plastik. Ama şu anda önemli olan demir. Bu taraflara gideyim mi? Ya boş ver, çok karanlık. Geç Figen ya. Biraz aşağıdan bakarsın. Fırsat bu fırsat derken sen köşeyi dönüyorsun. Aha. Yalan mı? Günah mı? Sen? Sen de mi? Aa bu da var. Bak demin üstünden geçtim, görmedim. Allah'ım. Teşekkür ederim Allah'ım. Bugün herhalde bir on kilo demir yapmışımdır değil mi? Bakacağız artık. Sen şurada kal.
Bu, bu çalmak değil. Başta söyleyeyim. Seni nereye takayım? Bu göz payı. <laughs> Çalmıyorum zaten. Seni nereye koyayım? İnşaatın bir de aşağı tarafından bakacağım. Orada da bulacağım. Şimdi bir de aşağıdan bakacağım. Gireyim. Demir var mı? Hadi bugünü kurtarayım. Buldum. Ya Allah. Aha. Gel. Aha gelmiyor. Bu gelir. Su gelir güldür güldür. Bu küçük değil. Bu ip. Gel diğer beni güldür. Çıkmıyor. Aha çıkıyor. Bir damlacık kanım akmaz. Öldürürsen sen öldür. Dur dur. Mini boy, midi boy. Şuradakini. Bir tane küçük bir şey görmüştüm. O demir değil miymiş? Allah Allah. Ne gördüm o zaman? Vallahi demir sanmıştım. Çıkalım. Haydi bismillah. Ama ben bu inşaatta... Ay o ne? Ben bu inşaatta kedilere ne mamalar vermiştim. Günlerde uzanan. İnşaatçılar onları kırıyorlar balyozlarla. Döve döve. İnşaat turu zevkli oluyor ama değil mi? He? Sizden var mı la çıkan? Yok oğlum, siz bayağı kalınsınız, çıkmazsınız. Söyle yarim söyle, senden güzeli var mı? Aa, var. Hiç çıkmıyor. Vay be, şuradan giriyordum, kedilere mama veriyordum. Camlar, kırıklar vardı. Bizim eski muhtarın evinin olduğu yer burası. Vay be. Yıllarca bunlar ayakta tutmuş. Sen çıkıyor musun? Görüyor musunuz kız bir şey? Aha sen de çıkmışsın. Gel çıkmışken alayım. Ya Figen, senin ne işin var buralarda? Allah'ını seviyorsan ne arıyorsun sen şimdi burada? Demir. Çıkamıyorum da bazı yerlere. Ha çıktık diyelim, inemeyeceğim. Aha kayıyor mesela. Kız aha gel gel. Sen. Sen de gel be. Sen demir misin? Yok o büyük almam. Hoppi.
Yeter Figen, hadi aç gözlülüğe gerek yok. Anam Figen düşüyorsun ya kızım. Vallahi düşüyorum ha. Sen? Hı, sen telsin olmazsın. O değil. Aha. Sen de çık ya. Çıkmıyor gavurun kızı. Ben gider. Hop. Hoppa. Yeter bu kadar. İflahım kesildi. İyi. Demiştim. Aa, buralara bak. Buralar tuğla artık. Geç hadi gidelim. Yeter. Şunları da alacağım. Son anlarımızı yaşıyoruz. Çöpçüler de bir yandan bunları ipe bağlamam lazım. Gel. İyi çalıştım, iyi. Senin ipini alayım ben. Bismillah. Şunları bağlayayım ben. Bu gece bitti arkadaşlar. Demirlerimi ama iyi topladım. Al şunları at. Dur bekle. Dur atmaz bir dakika. Bekle atma. Bunun içinden çıkaracaklarım var. Hadi karılar, benden bu kadar.